Edremit Belediyesince yedi Haziran'da gerçekleşen olay sonrası başlatılan idari soruşturma kapsamında Fen İşleri Müdürü, Park ve Bahçeler Müdürü ile Güvenlik Amirinin ardından Belediye Başkan Yardımcısı Serkan Kürşat Saran'ın da açığa alındığı bildirildi. Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, gazetecilere konuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Yaşanan menfur saldırı sonrasında başlatılan soruşturmanın salahiyetinin korunması amacıyla Belediye Başkan Yardımcısı Serkan Kürşat Saran da açığa alındı. Soruşturma sonunda suçlu olanlar cezasını çekecek. Suçu bulunmayanlarsa tekrar görevlerine iade edilecekler, dedi. Balıkesir'in Edremit ilçesi Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, yedi Haziran'da makamında Mecit T tarafından darp edilmiş, burnu kırılan Arslan, Edremit Devlet Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından taburcu edilmişti. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giderek ifade veren Arslan'ın şikayeti üzerine Mecit T gözaltına alınmıştı. Şüphelinin mülkiyeti belediyeye ait bir iş yerini kiraladığı, buranın tadilatında belediyenin araçlarını kullanmak istemesine izin verilmemesi nedeniyle saldırıyı gerçekleştirdiği öne sürülmüştü. Belediye Başkanı Arslan, gazetecilere şüpheliyi önceden tanımadığını, dolayısıyla aralarında herhangi bir husumetin bulunmadığını söylemiş, olayla ilgili üç belediye görevlisinin açığa alındığını kaydetmişti.